Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini sizlere getirmeye devam ediyoruz ve biz bu hafta Muğla'da Sarıgerme'deyiz. İlk haberimiz ise kışın en güzel yaşandığı yerlerden biri Erzurum Palandöken'den gelecek. Palandöken'de özellikle yeni yıl tatilinde yurt içinden ve yurt dışından çok sayıda turist bu güzelliği, karı, kışı ziyaret edecek.
Sezonu erken açan Palandöken'de kayak keyfi devam ediyor. Türkiye'nin gözde kayak merkezlerinden biri olan Palandöken'de kar kalınlığı bir metreyi geçti. Erzurum'daki Palandöken Kayak Merkezi, yılbaşında yurt içi ve dışından gelecek çok sayıda tatilciyi ağırlayacak. Havalimanına yakınlığı, sezonu erken açması gibi özellikleriyle öne çıkan, uzun ve dik pistleriyle dikkat çeken Palandöken'e her yıl binlerce kayaksever geliyor. Yılbaşı rezervasyonlarını alan merkezdeki turizmciler, yeni yıla kayak yaparak girecek turistler için tüm hazırlıkları tamamladı. Otellerde yılbaşına doğru doluluk oranının yüzde yüze çıkması bekleniyor.
İstanbul Havalimanı farklı yapılan anketlerle dünyanın en iyi havalimanı seçilmeye devam ediyor.
İstanbul Havalimanı, A B D merkezli Global Traveler dergisinin okuyucuları tarafından yapılan oylama sonucunda aralarında dünyanın en iyi havalimanı kategorisi de olan beş ayrı kategoride ödül aldı. Derginin okuyucuları tarafından hem dünyanın en iyi havalimanı hem de Avrupa'nın en iyi havalimanı ödüllerine layık görülen İstanbul Havalimanı ayrıca en iyi yeme içme alanına sahip havalimanı, en iyi alışveriş deneyimi sunan havalimanı ve Avrupa'da en iyi gümrüksüz alışveriş deneyimi sunan havalimanı ödüllerine de sahip oldu.
Avrupa'da yirmi beş Aralık Noel olarak kutlanıyor ve Avrupa'da Noel ruhunu yansıtan en güzel kentleri göreceğiz.
Noel ruhunu yansıtan şehirler, ışıltılı görünümleriyle yeni yılın geldiğini hatırlatıyor. İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan Hyde Park'ta açılan yılbaşı temalı Winter Wonderland, konuklarına çeşitli aktivite imkanları sunarak renkli anlar yaşatıyor. Kanada'nın Ontario eyaletine bağlı Toronto kentindeki Inglewood Drive mahallesinin sokakları Noel Bayramı kutlamaları kapsamında iki bin on üçten bu yana yaklaşık beşer metrelik Noel süsleriyle donatılıyor. İtalya'nın başkenti Roma'da Noel kostümü giyen binlerce İtalyan çocuklara yönelik yardım kapsamında caddelerde bisikletleriyle tur attı.
Polonya'nın Wrocław kentindeki Wrocław Hayvanat Bahçesi'nde Noel konseptli kıyafetler giyen dalgıçlar, resif balıkları, köpek balıkları ve vatozlar arasında dalış gerçekleştirdi. İspanya'nın başkenti Madrid'de çok sayıda kişi yeni yıla özgü kıyafetleriyle koştu. Ukrayna'da bulunan kiliselerin miladi takvime geçmesi sonucunda Noel bu yıl ilk kez yirmi dört Aralık'ta kutlandı.
Şimdi ülkemizin ilk anime müzesini geziyoruz.
Psikoterapist Ahsen Özakkaş, on altı yıl boyunca biriktirdiği bin iki yüz elli yedi anime figürüyle Türkiye'nin ilk anime müzesini İstanbul'da açtı. Otaku olarak tanımlanan Özakkaş, anime dışında hiçbir şeyle ilgilenmeyi tercih etmeyenler için bu tabirin kullanıldığını söyledi. Özakkaş, koleksiyonunun altı milyon lira değerinde olduğunu da açıkladı. Müze, çocuklardan yetişkinlere kadar geniş bir kitleye hitap ediyor ve haftanın altı günü ziyaretçilere kapılarını açıyor. Bir otaku'nun müzesi Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi üzerinde bulunuyor. Müze, haftanın altı günü on iki on dokuz saatleri arasında ziyaret edilebiliyor.
Ülkemizin en güzel tatil köşelerinden biri Kapadokya ve İngiltere Kapadokya için belgesel çekmeye hazırlanıyor.
İngiltere merkezli bir yapım şirketi, Kapadokya'nın benzersiz manzarası ve kültürel zenginliklerini içeren belgesel çekimleri gerçekleştiriyor. Göreme'de çekim yapan ekip, peri bacalarıyla ünlü beldeyi yılda dört milyon turiste ev sahipliği yapan bir destinasyon olarak tanıtacak. Türkiye Film Komisyonu Başkanı ve yapımcı Sait Yardımcı, çekimlerin Kapadokya'nın geniş coğrafyasında farklı noktalarda eş zamanlı olarak devam ettiğini açıkladı. Yardımcı, belgeselin yayınlanmasıyla birlikte yabancı turistlerin Kapadokya'ya ilgisinin artacağına inandığını söyledi. Yönetmen Thomas Williams ise Kapadokya'nın çarpıcı manzarasının yanı sıra bölgedeki tarihi, doğal ve kültürel varlıkları izleyiciye aktarmayı amaçladıklarını anlattı. Williams, dünyanın farklı yerlerinde ilginç hikayeler ve manzaralar bulunabileceğini ancak Kapadokya'nın benzersizliğinin hayranlık uyandırdığını söyledi.
Selimiye Camii'nde başlatılan restorasyon çalışmalarında üç minarenin restorasyon çalışmaları tamamlandı.
Selimiye Camisi'nin dört minaresinden üçünde restorasyon çalışmaları tamamlandı. Dördüncü minarede çalışmalar sürüyor. İçerideki el işleriyle ilgili çalışmalar da devam ediyor.
Edirne Valisi Yunus Sezer, Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camisi'nde restorasyon çalışmaların sürdüğünü belirtti. Sezer, gazetecilere yaptığı açıklamada hem Selimiye hem de Edirne Sarayı'nın ihyası ile ilgili çalışmaların son derece hızlı devam ettiğini anlattı.
Şimdi benim de birçok defa gittiğim ve gezmekten çok keyif aldığım Tayland'a götürüyoruz sizi. Dünyanın en büyük akvaryumlarından biri Tayland'da Siam Akvaryumunu ziyaret edenler burada büyülü bir sualtı dünyasıyla karşılaşıyor.
Güneydoğu Asya'nın en büyük akvaryumu olan ve içinde otuz bin su canlısını barındıran Siam Okyanus Dünyası'nı her gün binlerce kişi ziyaret ediyor. Tayland'ın başkenti Bangkok'taki Siam Okyanus Dünyası adlı dev akvaryum, okyanuslardaki hayatı ziyaretçilere sunuyor. Siam Okyanus Dünyası her gün yerli ve yabancı binlerce ziyaretçinin akınına uğruyor. Bangkok'taki dev alışveriş merkezi Siam Paragon'da bulunan akvaryum otuz milyon dolara inşa edilmiş ve dört milyon litreye kadar, yani üç olimpik havuzu dolduracak kadar su kapasitesine sahip. Siam Okyanus Dünyası'nda etrafında yüzlerce balığın yüzdüğü suyla çevrili, içinden yürüyerek geçilen tünel ziyaretçilerin büyük ilgisini topluyor.
İstanbul'un sembollerinden biri Galata Kulesi. Külahında restorasyon çalışmaları devam ediyor. Nisan ayında da bu restorasyon çalışmalarının tamamlanması bekleniyor.
İstanbul'un sembollerinden Galata Kulesi'nin külahında devam eden restorasyon çalışmalarının iki bin yirmi dört Nisan'ında tamamlanması planlanıyor. Galata Kulesi Müzesi Müdürü Murat Bozcu, çalışmaların kulenin dış cephesiyle ilgili olduğunu belirterek külahın kurşunlarının yenilendiğini ve bakır aleminin özel bir laboratuvara taşındığını açıkladı. Bozcu, kulenin dayanıklılığı için yapılan analizlerin olumlu olduğunu ve depreme karşı güçlendirme çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Ziyaretçi yoğunluğundan bahseden Bozcu, kulenin sekizinci kat hariç diğer katlarının halka açık olduğunu ve müze kart sahiplerinin ücretsiz ziyaret edebileceğini belirtti.
Şimdiki haberimiz Pakistan'dan Shangri-La Gölü'nden geliyor. Adeta doğanın incisi olan bu göl mükemmel kartpostallık görüntüler oluşturuyor.
Pakistan'daki Gilgit Baltistan'ın incisi Skardu'da konumlanmış olan Shangri-La Gölü, Himalaya dağlarının eteğinde doğanın zerafetiyle göz kamaştırıyor.
sekiz bin metrenin üzerinde yükselen K iki, Nanga Parbat, Gaşerburun bir ve iki gibi zirvelerin gölgesinde bulunan cennet köşesi dağcıları cezbetmekle kalmayıp aynı zamanda ziyaretçilerin ilgisini de çekiyor. Shangri-La Gölü, Skardu'ya sadece yirmi dakika uzaklıkta bulunuyor. Bölgedeki dağcıların macera dolu yolculukları için önemli başlangıç noktalarından biri. Lower Kachura adıyla da anılan bu gizemli göl, Tibetçe'de yeryüzündeki cennet anlamına gelen Shangri-La kelimesinden esinlenerek adını almış. Shangri-La Gölü, ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunarak Himalaya'nın büyüleyici atmosferinde benzersiz bir keşif fırsatı sunuyor.
Şimdiki haberimiz Mısır'dan geliyor. Mısır'ın en gözde tatil adreslerinden biri Şarm El Şeyh. Benim de birçok defa gittiğim ve tatil yapmaktan çok keyif aldığım bir bölge. Yazında kışında suyu sıcak, hemen bize çok yakın, vizesiz ve dört mevsim Şarm El Şeyh dalış sevenlerin rotası arasında.
Mısır'ın gözde tatil beldesi Şarm El Şeyh, sıcak suyu ve zengin denizaltı yaşamıyla dalış severleri cezbetmeye devam ediyor. Kentte farklı noktalarda oluşturulan dalış alanlarından ve otel iskelelerinden yapılan dalışlar, mercanlar, büyük balıklar ve renkli deniz canlılarıyla dolu benzersiz bir deneyim sunuyor. Şnorkelle suya girenler, bambaşka bir dünyaya dalmanın tadını çıkararak renkli mercanları ve balıkları gözlemleme imkanı buluyor. Şarm El Şeyh, her yıl binlerce ziyaretçiyi çekerek su altı tutkunlarına unutulmaz anlar yaşatmaya devam ediyor.
Şimdiki haberimiz Gümüşhane'den geliyor. Sarıçiçek Köyü'nü ziyaret edeceğiz ve geleneksel Türk mimarileri bu köyde bizi bekliyor.
Sarıçiçek Köyü, Gümüşhane'nin tarih kokan bir köşesi. Hacı Ömer Ağa tarafından bin sekiz yüz yetmiş üç yılında inşa edilen köy odaları, Türk mimarisinin özgün örneklerini sergiliyor. Bir buçuk asırlık odalarda sedirlerden tavanlara, dolaplardan ocak köşklerine kadar detaylı iç düzenlemeler bulunuyor. Misafirleri ağırlamak amacıyla yapılan elli metre aralıklı iki köy odası ahşap işlemleri ve kündekari tekniğiyle öne çıkıyor. Usta ve çırağının aralarındaki anlaşmazlık sonucu ortaya çıkan yarış, çırağın eserinin daha fazla ilgi görmesiyle sonuçlanarak ustanın mesleği bırakmasına neden olmuş. Köy sakinleri bu tarihi odaları zaman içinde titizlikle korumuş ve bugüne kadar geçmişin izlerini yaşatmış. Metin Şenel, odaların sadece cenaze ve düğünlerde değil, her önemli günlerinde açık olduğunu anlattı. Köydeki yaşlılar odalardaki eski gelenekleri ve anıları çocuklarına aktarmak istiyor. Oda içindeki detaylar geçmişin izlerini taşıyor. Keçelerden oturma alanlarına kadar her şey orijinal halini koruyor.
Şimdiki haberimiz Uludağ'dan, Bursa'dan geliyor. Kış mevsimi geldi, dağlara kar yağmaya başladı. Ama Uludağ tatile gidenler otelde konaklamak istemezlerse eğer orman evlerini de tercih edebiliyorlar.
Kış turizminin vazgeçilmez adreslerinden Uludağ'da konaklamak isteyenler otel yerine tercihini orman evlerinden yana kullanıyor. Çobankaya mevkiinde konumlanmış yirmi üç bungalov ev küçük, orta ve büyük seçenekleriyle hizmet veriyor. Bu evlerde üç ila altı kişi konaklayabiliyor. Pandemi sonrasında artan ilgiyle birlikte iki bin yirmi dörde girmek isteyenlerin yüzde seksenlik bir kısmı şimdiden rezervasyonlarını tamamlamış durumda. Orman Evleri yetkilisi Harbi Türk, Çobankaya mevkisinde bulunan bu gizli cenneti anlatarak buranın yılın on iki ay hizmet verdiğini anlattı. Sadece kış aylarında değil, yaz aylarında da rağbet gören bir bölge olduklarını söyledi. Misafirler bireysel olarak kullandıkları evlerde doğanın tadını çıkararak, kış sporlarına meraklı olanlarsa kayak merkezi yakınlığından faydalanıyor.
Şimdiki haberimiz kayak severler için. Kars'ta Sarıkamış'ta kayak yapmak isteyenlere Sarıkamış Kayak Merkezi hazır hale getirildi.
Kış turizmi denince akla ilk gelen yerlerden olan Kars'ın Sarıkamış ilçesindeki Sarıkamış Kayak Merkezi'nde sezon açıldı. Günlerdir süren etkili kar yağışının ardından kayak merkezinde kar kalınlığı elli santimetreye ulaştı. Sarıçam ormanları arasında bulunan kayak merkezinin üç bin iki yüz metre uzunluğundaki pisti kayak için hazır hale getirildi. Sarıkamış Kaymakamı Enis Aslan Tatar sezonun açıldığını açıkladı. Sezonun açılmasıyla kayak merkezine gelen turistler kayak ve snowboard yaptı, çocuklar kızak kaydı.
Şimdiki haberimiz Yalova'dan geliyor. Çiçek kenti olarak nitelendirilen Yalova'da Bonsai Müzesi kuruluyor.
Çiçek kenti olarak adlandırılan Yalova'da Türkiye'nin ilk bonsai müzesi kuruluyor. Yalova Bonsai Müzesi'nin Çin ve Japonya'dan doğan sanatın tanıtımına katkı sağlaması hedefleniyor. Ağaçların özel tekniklerle saksıların içinde budanıp, bodurlaştırılıp şekil verilmesi olarak bilinen Uzak Doğu kökenli sanata ait iki yüz eser Yalova Bonsai Müzesi'nde sergilenecek.
Şimdiki haberimiz Iğdır'dan geliyor. Sisler altındaki Aras Vadisi'nden. Bu güzel vadi görüntüsüyle fotoğrafçıların vazgeçilmez rotaları arasında artık.
Iğdır'da bulunan ve sisler altında kalan Aras Vadisi, doğa tutkunlarının rotaları arasında bulunuyor. Aras Vadisi çevresindeki Tekelti Dağı ve Aras Dağları sunduğu büyüleyici manzaralarla dört mevsim gezi gruplarını ağırlıyor. Gruplar halinde bölgeye gelen doğa tutkunları, vadinin doğal güzellikleri arasında yürüyüş yapıyorlar. Kış mevsiminin etkisiyle sisle kaplanan vadinin güzelliklerini görmek için foto safari yapan doğa fotoğrafçıları Kızıldağ zirvesine tırmanıyor.
Şimdiki haberimiz Üsküdar'dan Hattat sergisinden geliyor. Osmanlı padişahlarına ait eserler bu sergide sergileniyor.
İstanbul Vakıflar ikinci Bölge Müdürlüğü tarafından düzenlenen Hattat Sultanlar sergisi Üsküdar'da açıldı. yirmi beş parça nadide esere ev sahipliği yapan sergide birçok Osmanlı padişahına ait eserler bulunuyor. Hattat Sultanlar temasıyla düzenlenen sergide üçüncü Murad'a ait bir eser, Sultan üçüncü Ahmet'e ait iki eser, Sultan ikinci Mahmud'a ait on dört eser ve Sultan Abdülmecid'e ait yedi eser yer alıyor. Üsküdar İbrahim Hakkı Konyalı Kütüphanesi'nde açılan Hattat Sultanlar sergisi on dört Ocak tarihine kadar ziyarete açık olacak.
Şimdiki haberimiz Van'dan geliyor. Van Kalesi şu anda ışıl ışıl ışıklar altında.
UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'nde bulunan ve Van'ın en önemli tarihi varlıklarından biri olan Van Kalesi ışıl ışıl oldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Van Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi'nce yapılan çalışmalarla tarihi Van Kalesi ihtişamlı görüntüsüyle parıldamaya başladı. Eski Van şehrinin tarihi dokusunu yaşatma çalışmaları devam ederken, yeni haliyle şehrin birçok noktasından görünmeye başlayan Van Kalesi vatandaşların beğenisini topladı.
Şimdiki haberimiz Gümüşhane'den Limni Gölü Tabiat Parkı'ndan geliyor. Bembeyaz karlar altında burası.
Gümüşhane'nin Torul ilçesinde yer alan ve sıra dışı coğrafyasıyla büyüleyen Limni Gölü Tabiat Parkı beyaza büründü. Denizden iki bin yirmi dört metre yükseklikte yer alan ve çam ağaçları arasında gizlenen doğa harikası park, kartpostallık görüntüler sunuyor. Zigana Köyü sınırlarında yer alan ve temiz havasıyla büyüleyen doğa harikası park hem Gümüşhane'nin hem de Doğu Karadeniz bölgesinin önemli turizm merkezleri arasında bulunuyor.
Şimdiki haberimiz Pamukkale Travertenlerinden geliyor. Ziyaretçi rekoru kırdı Pamukkale bembeyaz travertenleriyle.
Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Pamukkale Travertenleri ziyaretçi rekoru kırdı. Beyaz Cennet olarak adlandırılan doğa harikası iki bin yirmi üçte iki milyon yüz altmış iki bin iki yüz seksen altı kişiye ev sahipliği yaptı. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Pamukkale'de ziyaretçi sayısı her geçen yıl artıyor. Türkiye'de ören yerleri arasında en çok ziyaret edilen yer olan Pamukkale'ye geçen yıl bir milyon dokuz yüz doksan bin yedi yüz seksen altı kişi ve Laodikeia'ya doksan sekiz bin iki yüz altmış dört kişi giriş yaptı.
Şimdi sizi Biyomimetik Müzesi'ne götürüyoruz. Çok ilginç bir müze sizi bekliyor.
Doğadan ilham alınarak gerçekleştirilen ürün ve tasarımları anlatan Biyomimetik Müzesi on dokuz Aralık'ta Rami Kütüphanesi'nde açıldı. Doğadan ilham alarak gerçekleştirilen inovasyon anlamına gelen biyomimetik, tabiatı ifade eden bios ve taklit etmek anlamındaki mimesis kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Doğanın hem teknolojik anlamda hem de insanlığa çok ciddi katkı sağlayabilecek bir ortam olduğunu anlatan müze, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dörde kadar ziyarete açık olacak.
Şimdiki haberimiz Kapadokya'dan geliyor. Yeni yılda Kapadokya otelleri yüzde yüz doluluğa ulaştı.
iki bin yirmi üç yılı Aralık ayına kadar dört milyondan fazla yerli ve yabancı turistin ağırlandığı Kapadokya'da yılbaşı yaklaşırken birçok tesiste de doluluk oranı yüzde yüze ulaştı. Peri bacaları, sıcak hava balonları, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle yerli ve yabancı turistlerin yıl boyu ilgi gösterdiği Kapadokya'da yılbaşında da yoğunluk yaşanacak. Bölgedeki kayadan oyma eğlence tesislerinde yılbaşı gecesi için hazırlıklar sürerken bazı oteller haftalar öncesinde kontenjanlarını doldurup rezervasyonlarını kapattı. Yılbaşı tatilini hafta sonuyla birleştiren yerli konukların yanı sıra yirmi beş Aralık'ta Noel tatiline giren yabancı turistlerle bölgede yoğunluk oluşacak.
Ülkemizin en çok tercih edilen tatil bölgelerinden biri Bodrum. Yazında kışında bu hiç şaşmıyor ve yeni yılda da Bodrum'da doluluk oranı yüzde yüz civarında.
Bodrum, Türkiye'nin gözde turizm merkezi olarak öne çıkıyor ve yılbaşı için tesisler hazır. Yaz aylarında ulusal ve uluslararası misafirleri ağırlayan Bodrum, yeni yılda da ilgi çekmeyi hedefliyor. Bodrum Otelciler Derneği Başkanı Ömer Faruk Dengiz, çeşitli organizasyonlara katılmak isteyenleri ilçeye davet ediyor. Yerel belediyenin düzenleyeceği etkinliklerle birlikte yoğun bir program bekleniyor.
Türkiye Otelciler Federasyonu Başkanı Erkan Yağcı, yılbaşı dolayısıyla özellikle sahil bölgelerindeki otellerde doluluğun yüzde seksene ulaştığını açıkladı. İç pazardan da rezervasyon aldıklarını belirten Yağcı, gerek kayak bölgelerindeki gerekse sahil kesimindeki otellerin yılbaşı tatilini verimli geçireceğini anlattı.
Ve ne yazık ki bir Gezelim Koma daha bu hafta ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayın akışımız şimdi Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da Endülüs'ü izleyebilirsiniz. Endülüs'ü bir bölüme sığdırmak mümkün değil. Şimdi Kurtuba Camii başta olmak üzere birçok önemli tarihi eser Dünyayı Geziyorum'da olacak. İyi seyirler.